Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir brownie yaptım. Vişneli, beyaz çikolatalı, e, mayhoş tadıyla ben vişneli brownie'yi çok seviyorum. Malzemeleri saymakla yapımına hemen başlıyorum. E, brownie için malzemelerimi sayayım öncelikle. üç tane yumurta kullanacağım. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker. Aynı şekilde un. Bir çay bardağı cevizim var. Minik minik kırdım. iki paket bitter çikolatam var. Bir buçuk paketini böyle e, tereyağıyla birlikte eritmek için kullanacağım. Bir yarım paketini de şöyle üzeri için kullanacağım. Şöyle minik kırıklar halinde yaptım. Bir paket beyaz çikolatam var. Ee, bir küçük kasenin yarısı kadar vişnem var. Çikolata paketleri bu arada seksen gram. Ee, bir paket vanilyam var. Bir çay kaşığı da kabartma tozu kullanacağım. Öncelikle ben yüz yirmi beş gram da tereyağım var. Tereyağını ocağa koydum. Şimdi eridi. Şöyle tereyağını erittim. Hemen çikolataları içine ekliyorum. Tereyağını erittikten sonra çikolatasını ekledim. Çikolata güzelce eridi. Şimdi bu karıştırarak biraz soğutacağım. Çikolata ve tereyağını güzelce soğuttum. Şimdi e, yumurtaya şekeri ekliyorum. Krema kıvamı alıncaya kadar çırpacağım. Şekeri ve yumurtayı güzelce çırptım. Şimdi erittiğim çikolatalı karışımı ekliyorum. Şimdi güzelce çırpıyorum. Şimdi ununu ekleyeceğim yavaş yavaş.
Vanilyasını ekledim. Kabartma tozunu ekliyorum. Kıvamı çok güzel oldu bu arada. Şöyle. Hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi cevizlerini ekliyorum. Şöyle yavaşça karıştırıyorum. Şimdi karışımın yarısını borcama alacağım. Şöyle güzelce yayıyorum tabanına tam. Şimdi beyaz çikolatalarını ekliyorum. Rastgele koyabilirsiniz. Bol çikolatalı, bol çikolatalı nefis bir şey oluyor. Ee, vişnenin vermiş olduğu e, mayhoş tada da ben bayılıyorum. Bunu farklı frambuaz, böğürtlen, çilek onlarla da yapabilirsiniz. Ben de bugün vişne vardı. Vişne kullanıyorum. Kalan hamuru da üzerine döküyorum. Şöyle beyaz çikolataları içine girecek şekilde. Şimdi üzerine vişnelerini koyuyorum. Bu arada fırınımı da çalıştırdım. yüz altmış derecede. otuz beş dakikaya ayarladım. Ama yine de kontrol ederek pişireceğim. Çikolataları da şöyle rastgele koyuyorum.
Bol bol çikolatalı olsun. Şöyle göstereyim. Hazır. Şimdi fırına veriyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Brownie pişti. Şöyle tabağa aldım. Çok güzel görünüyor. Şimdi de kesip içine bakalım. Şöyle. İçi biraz ıslak olacak. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor içi de. Brownielerim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz bana yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.